Merhaba aşağılar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncaklarımızı tanıtacağız Çınar'la birlikte.
Sizlerle beraber. Evet.
İlk önce bundan başlayacağız.
Bu benim. Bu da benim.
Bu Emir'in böyle bir şeyi var. Çok güzel.
Bu da benim.
Bu Emir'in burada,
Bu da benim uçmuş bir osturum. <laughs>
o da böyle bir <laughs> tüylü bir köpek. Çok tatlı böyle bir, bu da böyle. Sen de bunu söyle.
Sonra burada bir şöyle bakmış su töküyor.
Örümcek adam. Sonra burada bir mavi araba var.
Böyle gitmiş.
Böyle mavi bir araba.
Allah.
Bu Emir'in arabası. Çok güzel. Bir tane de böyle bir arabası var. Kamyon. Böyle.
Burada da bizim motorlarımız var.
Bir tane de polis arabası var.
Yani burada motorun dönüyor.
Burada da onun
Motor dönüyor Yağmur. Bak motor.
bir tane de Emir'in motoru var burada.
Şöyle dönüyor.
Bir tane de burada bir kule var böyle. Burada yapbozlar.
Yeni.
Burada da Emir'in oyuncakları var yine. Burada zaten da Emir bunlarla oynadığı için buraya koyduk. Bu da Emir'in oyuncakları.
Bu da
Bugün sizde.
Bugün alışverişten aldığımız şeyleri, yani şampuan falan bakım şeylerini göstereceğiz Yağmur'la.
bu da benim.
Şimdi
Bu da şey. Bakın göstereyim.
arkadaşlar Çınar da var. Oyuncakları böyle dizdi. Çınar da böyle oyuncaklarını falan gösterecek. Emir'in oyuncaklarını gösterecek.
Ve ilk önce ben bundan başlayacağım. Bu benim elbise yıkama şeyim. Buna elbiselerimi yıkıyorum. Bundan daha güzel kokuyor. Bunu da aldım marketten. Çünkü bundan ben elbiselerimi çok güzel kokuyor. Böyle bir çiçek, çiçeğimi bilmiyorum ama çok güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar, bu saç bakım kremi Pantene. Ben hep Pantene'den alırım yani. Böyle. Sıra sende Yağmur.
Ben kahverengi boya aldım. Saçma sürüyorum ben bu kahverengi süreyi. Çünkü bu hep siyah oluyor. O çok siyah oluyor. Ben de kahverengi sürüyorum. Bu da burada.
Arkadaşlar böyle ikili bir şampuan var.
Bu da dönüyor.
Bu bir tane saç bakım kremi. Bu da şampuan arkadaşlar. Böyle. Bunlar da böyle değişik arkadaşlar.